Çok isteyeceksin. Yani ısrar. Israr edeceksin. İlhah ısrar etmektir. Yani duada değil mi? Ya Rabbi beni affet. Tamam. Amin. Hayır. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi beni affet. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, 3 kere isteyen Allah Teala muhakkak cevap verir. Sen onu et. Burada ifrat et. Bir mahsuru yoktur. Bu böyle yerlerde ifrat olunur. Allah'a ilhah et. Yani iste. Devamlı iste. Yer var. Bakın bir fakir gelir senden ister. Ya 1 lira ver bana. Ya kardeşim yoktur git. Bir de durar. En sonunda dersin vereyim gitsin. Değil mi? Bu ısrar. İsrar etmek bak görüyorsun meyvesini verdi. Onun için sen Rabbil Alemin'dir bu. İsrar ettikçe Allah Teala bundan hoşnut olur, sana cevap verir. Kim diyor bunu? Allah Teala bize öğretiyor bunu. Onun için ısrar edeceksin. İsrar edeceksin. Resulullah diyor ki ısrar edin duanızda. Kendisi de 3 sefer dermiş. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 70 tane kurraları öldürürken müşrikler ne yaptı? Onlara bir ay kunut duasında, yani sabah namazında kunut yapıyordu. Ha? Ne yapıyordu? Dua ediyordu. Bir ay Ya Rabbi bu kafirleri yok et. Ya Rabbi filanı filanı adlarıyla söylüyordu. Allahümme aleyke bi Kureyş. Tekrar ediyordu. Allahümme aleyke bi Ebi Cehil. Allahümme aleyke bi Utbe bin Rabi'a ve Şeybe bin Rabi'a ve Velid bin Utbe ve Umeyye bin Halaf ve Utbe bin Ebi Muti'. Bunları diyordu adlarıyla zikrediyordu 3 sefer. Her zaman. Kurralar için bir ay ne oldu? Allah Teala isticabe etti. Bunlar hepsi öldü. Onun için duada biz ne yapacağız? Bunlar hepsi ne oldu? Bedir'de hepsi öldü. Resulullah dedi bize vaat ettiğimizi gördük. Siz de gördünüz mü? Anlatabildim mi? Onun için duada ısrar edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiska duasında, yağmur duasında elini kaldırıp öyle kaldırırdır ki elini buradası yere düşerdir. 3 kere diyor Allahumma iskina, Allahumma iskina, Allahumma iskina. İsrar etmektir. İsrar etmek nedir? Duanın adabındandır. Devamlı iste. Deme ya ben istedim Allah cevap vermiyor. Allah seni imtihan ediyor. Baksın adabına uyuyor musun? Allah Teala hakkıyla tanıyor musun? Hikmetine güveniyor musun? He, sabrın var mı? Müminin sıfatlarıdır.